Sen geldin aklıma düşünürken, korkor alevinde tutuşurken, yüreğime hançer sokulurken, yine sen gelirsin aklıma yar. Hücrede tutuklu olsam da ben, akşamları sensiz kalsam da ben, yırtsam şu dağları, yansam da ben, yine sen gelirsin aklıma yar. Sen geldin aklıma düşünürken, korkor alevinde tutuşurken, yüreğime hançer sokulurken, yine sen gelirsin aklıma yar. Hücrede tutuklu olsam da ben, akşamları sensiz kalsam da ben, yırtsam şu dağları, yansam da ben, yine sen gelirsin aklıma yar. Sen geldin aklıma düşünürken, korkor alevinde tutuşurken, yüreğime hançer sokulurken, yine sen gelirsin aklıma yar. Hücrede tutuklu olsam da ben, akşamları sensiz kalsam da ben, yırtsam şu dağları, yansam da ben, yırtsam şu dağları, yansam da ben, Yıksam şu dağları, yansam da ben, yine sen gelirsin aklıma yar.